Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde epik olaylar döndü, yani bir sürü olay oldu. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Geçen bölüm TRMC RTF'in bizim peşimizde olduğunu ve bizi öldüreceğini söyledi ve bu yüzden de kılık değiştirmemiz gerektiğini söyledi. Bize bir komut bloğu sistemi gösterdi ve TRMC'ye güvenmediğimiz için kendisi de bu arada Dead'in kılığına girmişti. Ben onun dostlarım Mob Picker aldım. Ve ben TRMC'yi öldürmediğim için de Player benim peşime düşecekti. O da RTF'teydi ve gerçekten de bu yaşandı. Ekranda görüyorsunuz, Player beni kovaladı, bana saldırdı ve beni öldürmeye çalıştı. Ben de ondan kaçarken Çarpık Boralo mağarasına geldim. Çarpık Boralo mağarasına geldikten sonra ise dostlarım Player da buraya geldi ve Player buraya geldiği anda Çarpık Boralo ortaya çıktı. Player'ın içine girdi ve Player'ı öldürdü. Player'ı öldürdükten sonra da benim içime girdi. Şu anda içimde dostlarım Çarpık Boralo var. Ama şu anda bana bir zararı yok. Yani hatta Çarpık Boralo içime girmeden önce şey falan demişti işte. Benim peşimde gardiyanlar var falan gibi şeyler söyledi. İşte buraya mağaraya birileri geliyor, korunmam lazım, bir süre senin içinde saklanacağım gibi şeyler söyleyip benim içime girdi. Yani şu anda Çarpık Boralo uzun bir süre sonra, aylar sonra tekrardan içime girdi. Şimdi önce şunu bir deneyeceğim. Yani Çarpık Boralo'yu içimden çıkartabilir miyim? Sanmıyorum. Yani Çarpık Boralo'yu içimden çıkartmanın sadece belli yolları var. Mesela turuncu nitroksin vardı biliyorsunuz ki. Hatırlayanlar vardır. Ekranda şu an görüyorsunuz. Turuncu nitroksini dostlarım yaparsak ve onu içersem Çarpık Boralo yanacağı için içimden çıkabilir. Ama onun dışında aklıma şu anda bir fikir gelmiyor. Şu an Çarpık Boralo içimde. Yani hasar masar alsam çıkar mı diyeceğim hiç sanmıyorum. Bir konuşmaya çalışsam Çarpık Boralo, bir dakika. Çarpık Boralo hey! Hey! Lütfen tam şu anda videoya bir like bırakıp abone olmayı unutma. Hem abone olursan ismim bu şekilde ekranda çıkar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunu yapan herkesin tüm dilekleri gerçek olsun diyorum ve videoya devam edelim. Çarpık Boralo bir şey diyeceğim. İçimden çıkabilir misin? Yani biliyorum bunun iyice içinden çıkmayacaksın ama yani içimden çıkarsan... Katerina da oyuna katıldı. Katerina oyuna katıldı. En son onu oyundan çıkartmıştım burada. Nerede? Katerina!
Bora neredesin?
Sen neredesin?
Ya ben çıktığım yerdeyim işte.
Dur.
Ha buradasın, buradasın. İyi misin? Ne oldu?
Çok garip şeyler oldu Katerina. Player mağarayı bastı. Sonra Player'ı ben tam savaşacakken Player'la buraya kaçtım ben. Player da buraya geldi. Ondan sonra Çarpık Boralo ortaya çıktı ve Player'ın içine girdi. Player'ı öldürdü. Ondan sonra da Çarpık Boralo benim içime girdi. Geri döndü yani anlayacağın.
Çarpık Boralo mu? Senin içine mi girdi?
Evet, şu an içimde.
İçinde mi şu an?
Evet içimde ama kötü bir şey yapmıyor yani, içimde duruyor şu an. Saklanması gerektiğini falan söyledi. Bu mağaraya sürekli birilerinin gelip gittiğini söyledi ve o yüzden de saklanması gerektiğini söyledi. Şu anda Çarpık Boralo yani kötü ruhum içimde şu anda benim.
Acil turuncu nitroksin yapmamız lazım. Hadi gidelim. Neredeydi buranın çıkışı?
Dur bekle, bir şey diyeceğim. Bekle dur. Bence bunu şimdi yapmayalım Katerina. Yani Çarpık Boralo bana az önce yani yardım etti. Geçen bölümü hatırlayın dostlarım. Belki de ben Player'ı öldüremeyecektim. Player'le savaşacak kadar güçlü değildim belki de. Ama Çarpık Boralo Player'ın içine girdi ve Player'ı sahneler içerisinde öldürdü. Yani aslında bir bakıma bana yardım etti. O yüzden de bence şu anda Çarpık Boralo'yu içimden çıkartmak doğru olmayabilir. En azından şu anda bana bir zarar yok. Bana zarar verene kadar içimde kalması daha mantıklı. Bak şu anda normal hareket edebiliyorum. Hareketimi engellemiyor. Ya da beni bir yere sürüklemiyor. Bana kötü bir şey yapmaya çalışmıyor. Yani şu an iyi durumda gibiyim. Player'dan da kurtulduk. TRMC de şu anda envanterimde. Yani şu an tehlike bir nebze olsun Düştü. Ama her an dostlarım RTF yeni bir ekip üyesini beni öldürmek için gönderebilir. Çünkü ben RTF'in bana verdiği görevi yapmadım. TRMC'yi öldürmedim. Aslında bir bakıma öldürdüm ama TRMC ölmedi. Geri döndü. Dead Thing olarak geri dönmüştü ve şu anda envanterinde bir mob picker'da.
Emin misin çarpık Boralo'nun sıkıntı olmayacağına? Ben olamıyorum çünkü.
En azından şu an ben de emin değilim ama en azından sıkıntı yaratana kadar, bana bir sıkıntı oluşturana kadar işimde kalması daha mantıklı geliyor. Hadi defolup gidelim bu mağaradan. Bu mağarayı hiç sevmiyorum dostlarım. Geçen bölümde buraya kaçmıştım ama yani ne yapayım? İşte player'la burada daha rahat dövüşürüm diye buraya kaçmıştım. Gel Catalina buradan. Direkt dışarıya çıkalım. Şimdi burayı direkt ben bir kıracağım. Şu mağaradan bir defolup gidelim. En son yani dostlarım gardiyanlar falan bizim mekanımızdaydı. O bayağı garip garip şeyler olmuştu. Yani önceki bölümleri mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlara sabitlediğim oynatma listesinden önceki bölümleri de izleyin ve hikayeyi daha iyi anlayın. Yani player resmen öldü. Player geri geldi ve birkaç bölüm sonra resmen öldü ve çarpık Boralo bunu yaptı. Gel Catalina buradan. Umarım bu mağarada başka bir çarpık karakter de yoktur. Yani bir de çarpık Catalina çıkmasın, ona da uğraşmayalım.
Yani hiç özlememişim ben bu mağarayı.
Ben de hiç özlemedim bu mağarayı. O yüzden defolup gidelim buradan yani. Her tarafa dikkatlice bakalım da. Gel Catalina.
Terömeci ne olacak peki? Onu ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. O da şu anda envanterimde duruyor. Mob picker almıştım. Hala envanterimde duruyor yani. Yakabiliriz. Yani yok edebiliriz. Belki yok edersek RTF görevi, bize verdiği görevi yapmış sayar. Yani TRMC'yi öldürmüş oluruz ama bir yandan da player'ı öldürdük. Yani bir RTF üyesini öldürdük dostlarım. Player de bir RTF üyesiydi. O yüzden RTF'in şu anda bizim başımıza ben dert açacağını düşünüyorum. Bilmiyorum Catalina.
Çok karmaşık her şey ya.
Her şey aşırı karmaşık dostlarım. Bıktım artık bu RTF işlerinden. Gerçekten yoruldum. Defolup gitmek istiyorum artık. Şu RTF'le de uğraşmak istemiyorum. Catalina bence biz önce bir eve gidelim. Ne yapacağımızı bir düşünelim dostlarım. TRMC şu anda Dead Thing olarak envanterimde. Ne yapacağımızı bir düşünelim. TRMC'yi yok mu edeceğiz? RTF her an gelebilir, bize saldırabilir. Hatta bir anda şu anda da saldırabilir. Çünkü player öldürdük. Başımıza iş gelebilir. Dikkatli olmamız gerekiyor ve bu yüzden de yani iyi düşünmemiz lazım. Eve bir gidelim güzelce, bir düşünelim. Ondan sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Bir dakika, beni biri arıyor. Catalina beni TRMC arıyor.
Ya açma boş ver, engelle şunu ya.
TRMC'nin numarası dostlarım bu. Ama aç, bence engellemeyeyim, bir açayım. Ne diyeceğini merak ediyorum. Bekle dur, açacağım. Bekle. Alo?
Yanlış yaptın BoraLo. Seni yok edecekler.
Üzgünüm yani sana güvenemiyorum. TRMC bak, sana gerçekten güvenemiyorum. Yani o geçen bana az önce gösterdiğin o komut sisteminde belki başka bir şey olabilirdi ve sana güvenemezdim. Yani üzgünüm, bunu yapamazdım. Ve ayrıca biz player'ı da ortadan kaldırdık. Player bize saldırmaya geldi ve onu da ortadan kaldırdık.
Bunun sonu gelmeyecek BoraLo. RTF seni yok edene kadar durmayacak.
Sen merak etme player. Ben bu işin de üstesinden gelirim, merak etme. RTF'i durdurmanın yolunu ben biliyorum. Sen içini ferah tut. Şu anda envanterimde kalacaksın. Envanterimde kalacaksın ve ben ne zaman istersem... Lan! Hayır. Bir dakika, bir var var da burada dostlarım, RTF'in mekanına getirildik. Bir dakika. Ben başımıza bunun geleceğini biliyordum. Player'ı öldüreceğimiz için bunun başımıza geleceğini biliyordum. Bir dakika, RTF'in mekanına ışınlandırıldık. Kim lan bu?
Bu kadar gardiyan niye burada var? Lan sözcü hala yaşıyor mu? Sözcünün ismi bu. Hoş geldin Boralo ve Catalina, lütfen yani ekip üyelerinin yanına geçin ve yere bakın. Lan bir dakika, yeni sözcü bu mu dostlarım? Bir dakika, yeni sözcü. Ben eski sözcüyü öldürmüştüm, hatırlayın, ekranda görüyorsunuz. Demek ki bu RTF'in yeni sözcüsü. Bir dakika, ismi aynı, bakın soru işaretli. Catalina yanına geç. Adamların yanına geç. Bobby Varvara Anna'nın burada ne işi var? Niye bunlar yere bakıyorlar? Bir dakika, herhalde biz de yere bakacağız, öyle yazdı. Tamam, ben de geçtim buraya, ne yazdı? Hoş geldin Boralo ve Catalina, lütfen yeni ekip üyelerinin yanına geçin ve yere bakın. Tamam, biz de yere bakıyoruz şu anda. Bunun başımıza geleceğini biliyordum dostlarım. Bir anda gardiyanlar önümüze belirdi ve bize alev topu atıp bizi RTF'in mekanına ışınladılar. Player'ı öldürmem cezasız kalmayacak işte ama şunu anlayamadım. Bobby, Varvara ve Anna niye burada? Onlar niye şu anda yere bakıyorlar? Ne oluyor oğlum? Şu an büyük ihtimalle başımıza bir iş gelecek dostlarım. Player'ı öldürdüğümüz için başımıza bir iş gelecek. Bir dakika, adam önüme geldi. Yeni sözcü önüme geldi dostlarım. Demek ki bir sözcü öldükten sonra hemen yerine başkası geliyor bakın. Aa dur, bana bakarak soru sordu. Turkish Minecraft Legends'ı öldürdüm. Bak biliyorum başıma gelecek şeyi dostlarım. Turkish Minecraft Legends'ı öldürdüm mü diye soruyor. Kafamı kaldırıyorum. Tipe bak, tipsiz ruh hastası. Korku filmi karakteri gibi tipim var. Sen nasıl bir sözcüsün ya? Turkish Minecraft Legends'ı öldürdüm. Turkish Minecraft Legends bu mob picker'ın içinde. Bir dakika öyle yazayım. Yani öldürdüm ama yani Deadling olarak TRMC geri döndü ve şu anda bu mob picker'ın içerisinde, envanterimde. Şöyle yazayım. TRMC bunun içinde. Hocam yani TRMC bunun içinde yani dostlarım, şeytan diyor. Hepsini teker teker paramparça, hepsini mob picker al diyor da şu anda bakın Bobby, Cassandra ve Varvara da burada. Ve hepsi yere bakıyor. Niye böyle yere bakıyorlar bilmiyorum. Hareket bile etmiyorlar farkındaysınız. Yani herkesi buraya toplamışlar. Bobby de hatırlıyorsunuz ki RTF'e girmişti. Yani o da Murdoch'u öldürme görevini almıştı ve o da bizimle birliğe gelmişti Murdoch'u öldürmek için. O da şu anda RTF'te ve bütün RTF üyeleri, yeni ekip üyelerinin hepsi burada şu anda. Bir dakika gösterebilir misin dedi. TRMC bunun içinde dedim, gösterebilir misin dedi. Tabii göstereyim. Yani tam TRMC olarak bunun içinde değil ama Deadling olarak bunun içinde çıkardım. Burada. Şu an çıkardım dostlarım bakın. Niye TRMC hareket etmiyor? Şerefsiz hareket etsene lan, kendinin TRMC olduğunu söylesene bak dostlarım. Duruyor bak, kendini dondurmuş bak nasıl duruyor görüyor musunuz? Şu an bu TRMC biliyorsunuz, siz de izlediniz dostlarım önceki bölümleri. TRMC öldükten sonra Deadling olarak oyuna katılmıştı. Yani ben aslında TRMC teknik olarak öldürdüm. Ama şu anda bu Deadling. Bu TRMC yani. Lan bir dakika, içinden geçebiliyor. Nasıl lan? Bir dakika, normal bir oyuncunun içinden geçemezsiniz. Bu herif nasıl TRMC'nin içinden geçti? Yine bir oyun oynuyor. Bir dakika, bana yine bir oyun oynanıyor. Bak bu gerçek bir oyuncu değil yazıyor. Hocam vallahi gerçek bir oyuncu. Bu imkansız. Ben TRMC'yi mob picker aldım. Hatırlayın. Player bana saldırmadan önce ekranda görüyorsunuz. Ben Deadling TRMC'yi envanterime aldım ona güvenmediğim için. Ve o mob picker bu dostlarım. Nasıl gerçek bir oyuncu değil? Bu imkansız. Yani gerçekten imkansız. Sayın yeni sözcü, yeni RTF sözcüsü, tipine tükürdüğümün sözcüsü. Bu gerçek bir TRMC. Yani bu gerçek olması lazım. %100 gerçek olması lazım. Bunun TRMC olduğuna... Ne yaptı lan öyle? Lan TRM nasıl kırdı dostlarım bunu? Bir dakika, onu nasıl başardı? Gördün mü diyor. Lan resmen blok kırar gibi dostlarım TRMC'yi kırdı, gördünüz mü? Bu gerçekten imkansız. Bu gerçekten imkansız. TRMC'yi envanterime aldığıma eminim. Bunu yapmış olamaz. Yani TRMC de böyle bir şey yapmış olamaz dostlarım. Yani nasıl yapabilir ki böyle bir şey? Ben TRMC'yi bildiğiniz Deadling olarak envanterime aldım. Ve Mob Picker'da duruyordu. Ama daha demin adam dostlarım adeta blok kırar gibi tak diye vurdu ve kırdı TRMC'yi. Bir dakika, yazdı, belki de o yapmamıştır. Ne demek lan bu, nasıl yani? Ne diyorsun hocam sen? Yeni sözcüyü dostlarım hiç sevmedim ben. Eski sözcü daha iyiydi tamam. Biraz kurnazdı vesaire ama.
Ne yapıyor lan bu? Bir dakika, belki de o yapmamıştır deyip arkamızda duran bütün gardiyanları kırıyor. Ne oluyor oğlum? Gardiyanlarınızı blok kırar gibi kırabiliyor. Dostlarım bunun garip bir özelliği var. Belki de herkesi bloğa çevirebiliyor, bilmiyorum. Hocam sen bunu nasıl yaptın tam olarak, pardon? Biraz uzaklaşır mısın? Peki. Uzaklaşayım. Böyle mi yani? Lan! Katerina kırdı! Ne yaptın lan sen? Dostlarım Katarina'yı da kırdı. Dostlarım Katarina'yı kırdı. Bir dakika, ne yaptı bu? Babayı Varvara'yı anlayı hepsini kırdı. Lan bu nasıl kırabiliyor blok gibi herkesi? Delireceğim dostlarım, bir dakika, Katarina'yı kırdı. Daha demin Katarina burada hareket ediyordu. Katarina gerçekti. Hadi diyeceğim bunların hiçbirisi gerçek olmaz. Eyvallah, adam bana numara yapıyordur ama Katarina gerçekti dostlarım. Herkesi kırdı. Herkesi kırdı. Lan bu nasıl olabilir? Bir dakika, bunu nasıl yaptınız? Bu imkansız. Katarina'yı blok gibi kıramaz dostlarım. Bu gerçekten imkansız. Bakın bu gerçekten imkansız. Bunu yapmış olamaz. Böyle bir şey yapamaz dostlarım. Bu herif manyak bir şey bak. Bu dostlarım yeni sözcü. RTF'in yeni sözcüsü gerçekten manyak bir şey. Belki de gördüğün hiçbir şey gerçek değil. Ne demek lan bu? Bu ne demek? Nasıl gördüğüm hiçbir şey gerçek değil? Ne demek hocam bu? Cevap ver bak, seni gebertirim. Eğer Katarina'nın kılına zarar gelirse seni gerçekten gebertirim. RTF falan dinlemem. Dinlemem, RTF falan dinlemem. Cevap verir misiniz? Bu dediğiniz tam olarak ne demek? Lütfen cevap verin. Lan cevap ver, cevap ver dostlarım, sinirleniyorum. Çabuk cevap ver. Cevap vermiyor, delireceğim dostlarım. Ne demeye çalışıyor bu? Acaba Katarina'yı falan mı arasam? Ne demeye çalışıyorsun oğlum? Cevap versene ihtiyar. Gözlerine kılıç sapladım. Cevap ver. Oğlum cevap versene, bunu nasıl yaptın? Katarina'ya bir şey mi yaptın? Dostlarım ben bu herife saldıracağım. Buradaki gardiyanlar da büyük ihtimalle gerçek değil. Lan adamı elime aldım. Bir dakika, gördün mü yazdı? Adamı elime aldım dostlarım. Adamı kırdım. Bir dakika, adamı nasıl kırdım ben? Ne oluyor oğlum? Adama yumruk attım ve direkt ben kırdım herifi dostlarım, bir dakika. Gördün mü yazdı? Oğlum ne oluyor lan? Her şey kırılabiliyor. Ne oluyor? Kafayı yiyeceğim. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Gördün mü yazdı bir de adam. Neyi gördün mü? Ne demeye çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Katerina demin taş gibi kırdı. Babayı Varvara'yı anlayı kendinde. Adama direktman vurdum ve adam da kırıldı. Neyi gördün mü hocam? Lütfen cevap ver. Lütfen hocam cevap versene. Sözcü müsün nesin? Yani delireceğim. Her şeyi kırıyor dostlarım. Belki... Arkana bak yazdı. Arkama bakayım. Abi delireceğim, bunu nasıl yapabiliyor bu herif? Daha demin Katarina'yı kırdı dostlarım. Bir dakika, Katarina'ya şu an bir şey olmuş olabilir. Bobby'ye, Anna'ya, Varvara'ya. Bunları nasıl yapabiliyor, delireceğim. Bakın gerçekten kafayı yiyeceğim dostlarım. Şu anda delirmek ve çıldırmak üzereyim. Bunları nasıl yapabiliyor? Yani bunu yapabilen birini ilk defa görüyorum hatırladığım kadarıyla. Öncelikle RTF'i ihanet edenleri öldürdüğün için teşekkür ederim. TRMC'yi öldürdüm herhalde, öyle düşünüyor. Öldürdüm evet TRMC'yi. Herhalde onun için teşekkür etti bana. Fakat sana verdiğimiz görevi yapmadın. Hangi görevi yapmadım? Ha bir dakika, RTF'i ihanet edenleri öldürdüğün için teşekkür ederim derken herhalde Sözcüyü kastediyor dostlarım. Sözcüyü de öldürdük ya, Sözcüyü ihanet etmişti RTF'e. Bir dakika, ne yazdı? Ayrıca bir RTF üyesinin ölmesine sebep oldun. Herhalde anladım şu anda. Bana teşekkür etmesinin sebebi Sözcüyü öldürdüğüm için, görevi yapmadım dediği şeyle TRMC'yi öldürmediğim için ve ayrıca bir RTF üyesinin ölmesine sebep olduğunda büyük ihtimalle Player'dan kastediyor dostlarım. Player'ı öldürdüğüm için bana büyük ihtimalle ceza keseceklerdi, beni öldürecekler. Öldüreceklerse öldürsünler. Yeter be kardeşim, yeter artık lan! Tamam.
Şimdi ne olacak? Tamam. Aynen dediklerinde haklısın. Yani beni öyle onu bunu kırarak korkutamazsın. Sadece Katalina'yı kırmana biraz sinirlendim. Bobby'nin ve Anna'nın belki de gerçek değildi dostlarım. Oraya maket gibi bir şey koydu. Sırf beni korkutmak için bunu yaptı ama Catalina daha demin buradaki Catalina gerçekti. Yani gerçek Catalina da bir anda kırdı. Korkmuyorum lan senden. Şimdi ne olacak? Söyle. Söyle şimdi ne olacak? Suratına da bakıyorum. Bana öyle kafamı aşağı eğdiremezsin. Boynumu eğmem öyle kolay kolay. Sana ödül olarak verdiğimiz Sun is Sun eşyasını geri verebilir misin? Güneşin oğlu eşyasını geri istiyor dostlarım. Doğru söylüyor bu arada. Ben bana bunu RTF 2 bölüm önce falan ödül olarak vermişti. Yani Sözcüyü öldürdüğüm için ve Murdoch'u öldürdüğüm için bana tekrardan Güneşin oğlu eşyasını vermişlerdi. Ama şu an TRMC'yi öldürmediğim için ve Player'ı öldürdüğüm için benden bu itemi geri alacaklar büyük ihtimalle. Ben sana şimdi vereyim istersen. Mob Picker alamıyorum. Lan Mob Picker alacaktım adamı ve alamıyorum Mob Picker'ı. Bir dakika, niye alamıyorum? Adam Mob Picker alınmıyor dostlarım. Mob Picker komutu bu adamla çalışmıyor. Adam Mob Picker alamıyorum. Bakın. Yanlış eşya eline aldım. Daha fazla yanlış şey yapma BoraLo. Dostlarım bu adam harbi ciddi bu arada. Diğer sözcü bir şey yapamıyordu, tırttı ama bu herif gerçekten değişik bir manyak herif yani. Yeni sözcü gerçekten diğer eski sözcüden daha güçlü. Tamam al, al güneşin oğlu eşyasını al, tamam al. Al güneşin oğlu eşyası batsın, lanet olsun. Daha ilk gün aldım bunu, bana bir kere kullandırtmadınız. Al. Al, ne haliniz varsa görün. Sizden gelecek hiçbir şey istemiyorum. Yeter ki benim yakamdan düşün kardeşim. Yeter ki benim yakamdan düşün. Hepinizi teker teker öldüreceğim yoksa bakın gerçekten sonu kötüye gidecek bu işin. Bu işin sonu gerçekten kötüye gidecek. Bir dakika, yazı yazdı. Ne olacak diye sormuştum. Ne yapman gerektiğini bulana kadar hiçbir şey gerçek olmayacak. Ne demek lan bu? Ne olacağını sordum, evet. Diyor ki bu da ne yapman gerektiğini bulana kadar hiçbir şey gerçek olmayacak. Ne demek oğlum bu? Bu ne demek? Hocam açıklayıcı olur musun? Bu ne demek? Bu ne demek? Açıklayıcı olur mu?
Bora.
Katarina'nın sesleri geliyor, bir dakika. Bora Bora diyor.
Ya Bora.
Katerina! Lan ekranıma ne oluyor?
Bora.
Katerina! Bağırıyor. Ekranı... Lan! Lan! Katerina! Katerina! Katerina iyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı?
Nasıl, iyi misin? Ne oldu? Hareket etmedin, iyi misin?
Ben hareket ettim aslında şey. Biz daha demin buradan gidiyorduk. Gardiyanlar bana alev topu attı. Sen oraya gelmedin mi? RTF mekanına. Ölüm koridoruna.
Hayır gelmedim. Sen hareket etmedin. Burada bekliyoruz ne zamandır.
Nasıl ya? Ben daha demin RTF'in ölüm koridoru mekanına gittim. Orada yeni sözcüğü gördüm Katerina. Hatta böyle Bobby vardı, Varvara vardı, Anna vardı, bir sürü gardiyan vardı. Herif bana TRMC'yi öldürüp öldürmediğimi sordu. Ben de onu Mob Picker aldım dedim. Dışarı çıkart dedim, Mob Picker'dan dışarıya çıkarttım. Ondan sonra adam TRMC, yani Deadling TRMC'yi bir anda böyle blok kırar gibi kırdı, ekranda görüyorsunuz. Ondan sonra bir anda bunu yaptıktan sonra seni kırdı böyle blok gibi. Envanterini aldı. Sonra Bobby'yi kırdı, Varvara'yı kırdı, Anna'yı kırdı bana. Ne yapmam gerektiğini bulana kadar hiçbir şey gerçek olmayacak gibi bir söz söyledi dostlarım. Yani çok enteresan şeyler oldu Katerina ve sen bunların hiçbirisini görmemişsin. Bir dakika, ben halüsinasyon falan mı gördüm oğlum? Bu yeni sözcük çok tehlikeli bir şey dostlarım. Katerina.
Catalina! Hayır lütfen. Bu olmasın. Yalvarıyorum, hayır bak istemiyorum. Böyle bir şey olsun istemiyorum. Catalina, Catalina duyuyor mu beni? Catalina, Catalina! Ya Catalina yalvarırım, hayır bak dostlarım, belki de bu da cansız olmuştur. Adamın dediği şeyi hatırlayın. Ne yapman gerektiğini bulana kadar hiçbir şey gerçek olmayacak demişti. Yani aslında bana bunu kastediyor. Bir dakika, bunu şöyle anlayabiliriz. Hayır! Adam benim aklımla oynuyor dostlarım. Adam benim aklımla oynuyor. Catalina cansız bir varlığa dönüştü. Bir dakika, kırılabiliyor mu? Allah'ım lütfen kırıl. Hayır! Katarina'yı envanterime aldım. Hayır! Hayır abi, hayır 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 dostlarım, Catalina şu anda elimde, delireceğim. Bu adam gerçekten çok manyak dostlarım. Yeni sözcü, RTF'in yeni sözcüsü. Ruh hastası, bir dakika Katarina'yı arayacağım. Yani şu anda Catalina ne görüyor? Daha demin ben de konuşuyordu bu arada. 2 saniye önce hareket ediyordu, konuşuyordu. Ve bir anda cansız varlığa dönüştü. Yani şu anda Katarina'nın neyi gördüğünü öğrenmemiz gerekiyor dostlarım. O yüzden Katarina'yı direktman bir arayacağım. Şu anda Katarina'nın neyi gördüğünü öğrenmemiz gerekiyor. Bir dakika, arıyorum. Arıyorum. Hadi aç Katarina'nın telefonu. Hadi çalıyor. Alo Catalina.
Alo, hareket etmiyorsun. Bir şey mi oldu?
Hareket mi etmiyorum? Nasıl hareket etmiyorum? Sen daha demin konuştuğumuz şeyleri hatırlıyor musun? Ben sana bir yere ışınlandığımı, RTF'in mekanlara ışınlandığımı söylemiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Şu an beni görebiliyor musun sen? Sen benden cansız varlığa dönüştün. Hatta seni kırıp envanterimi aldım Catalina.
Sen benden hareket etmiyorsun şu an.
Nasıl hareket etmiyorum?
Etmiyorsun baya. Ne yapacağız ya?
Kafayı yiyeceğim, bilmiyorum Catalina, bir dakika. Adam bana şunu söyledi bak, dedi ki gittiğim yerdeki sözcü, yeni sözcü. Yapman gereken şeyi bulana kadar hiçbir şey gerçek olmayacak gibi bir cümle kurdu. Yani benim bir şey yapmam lazım Catalina. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Belki de benden şu anda bir şey istiyorlar ve ne istediklerini söylemiyorlar. Bunu benim kendim bulmam lazım. Çünkü şu an sen bende cansızsın ve seni şu an envanterime aldım resmen. Blok gibi kırdım Catalina. Seni envanterime aldım direkt. Ben seni arayacağım, tamam mı?
Tamam tamam.
Tamam dostlarım. Benim bir şey yapmam lazım. Benim bir şey bulmam lazım. Bir dakika, ben bir köye gideceğim. Ben hemen bir köye gideceğim. Bekleyin, bir bakmak istiyorum. Yani köydeki her şey, dünyadaki şu anda her şey mi cansız varlığa dönüştü? Yoksa sadece Catalina mı cansız varlığa dönüştü? Bunu öğrenmem gerekiyor. Bir gidelim bakalım, Koko'ya Moko'ya bir yanına gireceğim. Belki Koko dostlarım normaldir. Ona bir bakmam lazım, bekleyin. Yani benim net bir şekilde bir şey yapmam gerekiyor. Anla köyde. Bir dakika, demek ki bakın o RTF dostlarım ölüm koridorundaki benim ışınlandığım yerdeki Anna falan gerçek değildi büyük ihtimalle. Bobby vesaire. Koko orada. E bunlar da hareket etmiyor, bir dakika. Bunlar da mı cansız? Evet! Lan bütün dünyadaki dostlarım, köydeki herkes cansız bir varlığa dönüşmüş. Bu RTF gerçekten dostlarım artık haddini aşmaya başladı. Çok ciddi söylüyorum, haddini aşmaya başladı ve benim hayatıma karışmaya başladı yani. Anla cansız. Koko. Bir dakika, Varvar da burada. Koko. Koko. Beni duyabiliyor musun? Lan Anla, Koko'ya, Varvara'ya çiçek verirken cansız varlığa dönüşmüş çocuk. Dostlarım her şey cansız. Bir dakika, Babiler falan burada mı? Kapı açık, bir dakika eve bakacağım. Burada, Cassandra da burada. Cansız değil mi? Lan Zogi'yi de mi cansız varlığa dönüştürdünüz? Köpek herifler! Bobby yok mu? Bobby kesin yukarıdadır dostlarım. Bir dakika, belki buradadır, buraya bakacağım. Burada! Burada! Bobby de cansız varlığa dönüşmüş. Dostlarım her şey cansız varlığa dönüşmüş şu anda. Ama adam bana bunu ima etti işte. Dedi ki ne yapman gerektiğini bulana kadar her şey cansız kalacak gibi, her şey gerçek, hiçbir şey gerçek olmayacak gibi bir şey söyledi. O sözü hatırlayın. Bir şey yapmam gerekiyor. Benim bir şey bulmam lazım. Benim bir şey yapmam...
Lazım. Bir dakika, belki de bir dakika, önce şunu düşünelim. Benden bu RTF'nin istediği şey neydi? TRMC'yi öldürmem değil mi? Şu an TRMC bende yok. Ben TRMC'yi Mob Picker almıştım ama daha demin Mob Picker'ı dışarıya çıkarttığımda TRMC, yani Dead Thing TRMC gerçek değildi. Player'ı öldürmem var. Belki Player'ı hayata geri döndürmemi istiyorlardır. Bu olabilir. Peki Player'ı kim öldürdü? Çarpık BoraLo öldürdü. Çarpık BoraLo şu an nerede? Benim işimde. Ve Çarpık Boralo'nun bana söylediği şeyleri hatırlayın. Bir izleyelim orayı geçen bölümün sonunda.
O siyah giyinenler, ayaksız sürüngenler peşimde. Her gün buraya uğruyorlar.
Mağaraya birilerinin geldiğini söylemişti dostlarım. İzlediniz daha demin. Mağaraya birilerinin geldiğini söylemişti. Belki de Çarpık Boralo'nun da peşinde RTF var. Ve belki de o yeni sözcü benden Çarpık Boralo'yu yok etmemi istiyor. Olabilir. Belki de Çarpık Boralo'yu yok edersem her şey eski haline dönecektir. Çarpık Boralo'yu nasıl yok edebiliriz? Turuncu nitroksin. Yani turuncu nitroksini içersem içinden çıkartabilirim. Daha önce bunu yapmıştık dostlarım. Turuncu nitroksin Katena'nın bir icadı. Eğer turuncu nitroksini içersem, yani şu nitroksinin turuncu versiyonunu içersem içimdeki Çarpık BoraLo yanacak ve dışarıya çıkacak. Ve ondan kaçabilirim. Belki onu mob picker alabilirim. Başka bir şey yapabilirim. Belki onu kandırmaya çalışabilirim. Bilmiyorum. Ama turuncu nitroksin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir dakika, onu Katena'yı aramam lazım. Bekleyin. Katena'yı bir arayacağım, ona bir soracağım. Arıyorum. Arıyorum. Alo Catalina.
Efendim?
Şimdi sana acil bir soru soracağım.
Sor.
Turuncu nitroksin nasıl yapılıyor? Hemen söyler misin?
Anlatayım sana.
Anlat.
Ama malzemeler?
Malzeme var mı? Bilmiyorum. Malzeme sende var mı?
Malzemede olması lazım gizli sandıkta.
Gizli sandık malzemedeki. Tamam, anlatsana bana nasıl yapılır. Ben acil yapmam gerekiyor, tamam. Anlat hadi. Eğer çarpık Boralo'yu içimden çıkarmak istiyorsam alevli nitroksini yapmak zorundayım. Mahzendeki gizli sandığımızda yeteri kadar malzeme var. Çarpık BoraLo içimden çıktıktan sonra umarım her şey normale döner. Evet dostlarım, bir yaklaşık bir 15 dakika falan geçti. Katerina ile telefonda konuştum. Bazı malzemeler burada vardı. Bazılarını da ben bir şekilde buldum. Tamam, şu anda alevli nitroksini yapmayı başardım. Yani RTF'in belki de benden istediği şey dediğim gibi Çarpık Boralo'yu öldürmem olabilir. Belki bunu yaptığım zaman her şey normal dönecektir ama inşallah yani artık her şey normal dönsün çünkü hayatıma tek başıma devam edemem. Şu an Çarpık BoraLo ismine bakın, hala daha bir sıkıntı çıkarmadı. Mantıken şu an Çarpık BoraLo benim ne yaptığımı, nereye gittiğimi falan görebiliyordur. Çünkü içimde. Ve alevli nitroksini yaparken hiç beni zorlamadı yani. Kalkıp da böyle beni başka yerlere sürüklemedi. Başka bir şey olmadı vesaire. O yüzden de bilmiyorum. Belki de Çarpık BoraLo turuncu nitroksinde bağışıklık kazanmış da olabilir. Belki de turuncu nitroksini içtiğimde Çarpık BoraLo içimden çıkmayacak. Ama önce bir denememiz lazım tabii ki de. Bir dakika, şuraya alayım. 3, 2, 1. İçiyorum. İçiyorum. Hadi iç lan. İçtim. İçtim. Tamam, bir dakika, ekranım turunculaşıyor. Ekran turunculaşıyor. Okey, tamam, bunu biliyoruz zaten. Bunu zaten biliyoruz. Bir dakika, karakterim şu an, karakterimi kontrol edebiliyorum. Ekranım turunculaşıyor. Tamam, gözlerim turuncu olup normal dönüyor. Ekran turunculaşıyor. Başka yanıyorum, tamam, yanıyorum, yanıyorum. Okey, yanıyorum. Yanıyorum, sıkıntı yok, tamam, bunu da biliyoruz. Tamam dostlarım, şu anda bakın ekranım hala da yanıp yanıp sönüyor. Turuncu bir şekilde yanıp yanıp sönüyor. Aa dur, karakterim tamam oldu dostlarım, çıkacak galiba. Bir dakika, tamam. Bakın şu anda karakterim kendi kendine hareket ediyor. Tamam, şu anda karakterim kendi kendine hareket ediyor. Karakterim kendi kendine hareket ediyor, tamam. Galiba şu an Çarpık BoraLo işinden çıkacak. Hadi çık abi artık, hadi çık artık abi, hadi çık artık abi, tamam. Şu anda karakterim kendi kendine bir yerlere gidip gidip duruyor. Dur, o tarafa gitme, tamam. Yanmam söndü, yanmam söndü, yanmam söndü. Bir daha yanıyorum. Bir daha yanıyorum. Yine yanmaya başladım. Hadi abi çık artık içimden, hadi abi çık artık içimden, çık artık içimden, hadi. Çık artık içimden, hadi. Çıkmıyor. Lan çıksana içimden. Delireceğim şimdi.
Aa dur, karakterimin kontrolü bende şu an. Bıraktı. Sağa sola gitmeyi bıraktı çarpık boralo. Çık içimden artık, lanet olsun, çık içimden. Çık artık içimden, ekranım hala turunculaşıp normal dönüyor. Çık artık lan içimden. Lan hadi artık, hadi artık lan, çık içimden, lanet olsun. Dur bak, ekran normal döndü, gözlerim normal döndü. Çıktı! Dostum çıktı! Çıktı! Çıktı, kaç! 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 Tamam çıktı içimden dostum, içimden çıktı, içimden çıktı, kaçıyorum, bekleyin, içimden çıktı. İçimden çıktı lan, kaç sen oğlum. Kaç! Kaç! Lan kaç! Kaçamıyorum. Kaçıyorum. Kaç abi, kaç. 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 Tamam dostlarım kaçtım. Tamam çıktı içimden şu an. Çarpık boralo şu an içimden çıktı, saydamdım. O yüzden direkt ben kaçtım. Çünkü saydamken çarpık boralo. Onun hem picker alabiliyorsunuz ya başka bir şey yapabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Tamam şu anda çarpık boralo içinden çıkardım. Karakterim normale döndü. Güzel. Ekranım düzeldi. Tamam şu anda normal. Her şey normal. Bir dakika, Katana düzelmiş olabilir mi? Belki de dostlarım RTF'nin yeni sözcüsünün benden istediği şey çarpık boraloyu yok etmemdir ya da çarpık boralonun içinden çıkmasıdır. Bir dakika bekleyin. Tamam bir dakika, Katana'yı direkt ben şuraya koyacağım. Koydum. Katarina. Katarina. Canlı mısın? Canlı. Canlısın. Katarina ses ver. Ses ver. Oldu. Katarina.
Ne yaptın? Ne oldu?
Oldu. Oldu. Tamam dostlarım tamam. Demek ki RTF'in istediği şey benden buymuş bakın. Demek ki tam olarak RTF'in istediği şey buymuş. Çözdüm olayı tamam. Okey. Katarina daha demin çarpık bordo içinden çıkardım. Çarpık bordo içinden çıkardıktan sonra sen envanterimdeydin benim. Ben seni buraya koydum. Normalde cansızdın ve şu an canlı hale geldin. Demek ki köyde Katarina, dur köyde.
O nerede şimdi?
Belki dostlarım köydeyse sıkıntı bu arada. Belki Kokolar da Anna, Varvara, Bobby de şu anda Cassandra vesaire de normal oldu. Cansızlıktan çıktılar ve belki onların şu anda çarpık borulu içine girebilir. Katarina hızlı olmamız lazım, gel. Belki direktman şu an çarpık borulu onların da içine girebilir.
Tamam tamam.
Onu engellememiz gerekiyor dostlarım. Belki köydeki diğer herkes canlanmış olabilir. Koş! Gel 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 gel.
Geldim.
Umarım canlanmıştır dostlarım. Umarım herkes canlanmıştır, bir dakika. En son Koko ile Varvara şuradaydı hatırlıyorum. Onun dışında da şey vardı. Canlanmış! Koko! Koko! Lan Koko iyi misin? Bir şeyin var mı? Tam Katana canlanmışlar. Bu nereye gidiyor? Koko iyi misin?
Ya iyi patron da niye bölüyorsunuz konuşmamızı ya? Ne güzel Barbara'ya çiçek verecekti. Bugün onunla bir yere gidecektik. Niye öyle hemen içeriye giriyorsunuz yani yanımıza geliyorsunuz? Kız korktu kaçtı zaten utangaç.
Ya boş ver şimdi utangacı, tamam. Bir şey yok tamam. Sen git hadi Varvara ile konuşmaya devam et.
Tamam patron.
Katerina tam düzelmişler.
Farkında değiller.
Herkes düzelmiş tamam. Şu an herkes düzelmiş dostlarım. Bakın demek ki de yapmam gereken şeyi doğru bir şekilde yaptım. Yani çarpık boroloyu demek ki içimden çıkartmam gerekiyormuş ama şöyle bir tehlike var şu anda. En son ben çarpık boroloyu burada çıkardım. Çarpık borolo ortada yok Katerina. Yani büyük ihtimalle bir yere kaçtı ya da birisinin içine girebilir. Sen eve bak, eve bak, dikkatlice bak. Eğer eve git, eğer çarpık boroloyu görürsen direkt bana Alt F4 atıyorsun, tamam mı? Direkt Alt F4 at. Oyundan çık yani, içine girmesine izin verme.
Tamam.
Ben de diğer evlere bakacağım. Anneye bakacağım, babaya bakacağım, Cassandra'ya bakacağım. Tamam. Hadi koş.
Tamam tamam. Dikkat et.
Tamam. Bir dakika şimdi önce bir Anna'ya bakacağım. Anna en son dostlarım ekranda görüyorsunuz donmuş haliyle burada bekliyordu. Şu anda o da düzelmiş ve nerede bilmiyorum. Bir dakika, Anna burada mı? Mutfakta yok. Burada, tam burada. Tamam, Anna da canlanmış. Güzel, Anna'nın içinde çarpık borolo girmiş. Şu an dostlarım çarpık borolo herhangi birinin içine girmiş de olabilir. Çünkü tam salak, benim salak kafam, ben direkt köyün ortasında çıkardım çarpık boroloyu dışarıya. Kız tabii otomatik olarak evine girdiğim için soru işareti koydu. Şey diye söyleyeyim dostlarım, Anna büyük ihtimal çarpık borolonun ne olduğunu bilmiyor. Have you seen a Boralo ghost around here şey yazdım dostlarım. Borolo'nun hayaleti gibi bir şeyi buralarda gördün mü yazdım yani. Şimdi Anna'ya Distort Boralo yazsam anlamaz. Distort Boralo'nun ne olduğunu büyük ihtimalle bilmiyor. O yüzden ona hayalet Boralo gibi bir şey buralarda gördün mü yazdım. Bakın ne cevap verecek. Hayalet Boralo mu? Hayır yazdı. Görmemiş. Okey. Thanks, tamam, teşekkür ederim. Bir de Bobby'lere bakacağım. Yani dostlarım, çarpık Boralo her an birilerinin içine girmiş olabilir. Her an birilerinin içine girmiş olabilir. O yüzden direkt ben bir Cassandra'ların eve gireceğim. En son Bobby de buradaydı. Cassandra da buradaydı. Zogi de buradaydı ve kapı kapalıydı. Pardon, kapı açıktı, kapı kapanmış. Demek ki buradakiler de yani Cassandra, Bobby ve Zogi de normale döndü. Zili çalsam mı acaba? Dur. Çaldım ama. Dur, açtım kapıyı ya. Tamam, Zogi nerede? Tamam, Zogi burada. Cassandra da burada. Heh, tamam dostlarım, Cassandra da normal şu anda. Hey yazdı. Hey, hi. Merhaba. Where is Bobby? Bobby nerede diye sordum. Şu anda dostlarım sanki Cassandra'nın içinde çarpık Boralo yok gibi gözüküyor. Ama belli olmaz yani. Bobby'nin yerini soracağım. Bobby en son yukarıdaydı ama yani çarpık Boralo şu anda her an birinin içine girebilir. Bunu engellememiz gerekiyor dostlarım. Bobby nerede diye sordum. Yukarıyı gösterdi. Yukarıda mı? Thanks. Herhalde yukarıda dostlarım. Tam yukarıdaymış. Bobby'nin yanına bak gideceğim, bekleyin. En son buradaydı Bobby. Bobby burada mısın? Hah, tam dostlarım, Bobby burada. Bobby, we have a problem. Bir sorunumuz var. Büyük bir sorunumuz var Bobby. Yani Bobby'ye dostlarım direktman söyleyeceğim, bir çözüm üretmemiz lazım. Çarpık Boralo'yu yakalayıp en azından ortadan kaldıramasak bile ki kaldıramıyoruz. Çünkü hayalet formunda dostlarım ve ona hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Mob picker alamıyoruz. Saldıramıyoruz. En azından bir şey onu ne bileyim uzaklaştıralım buradan. Yani en azından köyden uzaklaşsın, tehlike devam ediyor. Köyde birçok insan yaşıyor. Herhangi birisinin içine girebilir Distort Boralo. Distorted Boralo is around. Distort Boralo buralarda. Yani direktman yazdım bunu. Çarpık Boralo'yu bulmamız gerekiyor dostlarım. Benim aptal kafam işte. Niye köyün ortasında turuncu nitroksini içip çarpık Boralo'yu köyün ortasında çıkardım ki? Yanlış yaptım. Tamamen yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Nasıl yani yazdı? We have to find him. Onu bulmamız lazım. Bobby, çarpık Boralo'yu bulmamız lazım. Yürü gel gidelim, hızlı acele etmemiz lazım. Çarpık Boralo'yu bulmamız gerekiyor. Her an dostlarım birisinin içine girebilir. Daha demin şuradaydı işte en son. Bir dakika, follow me, beni takip et yazdı. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Etrafa dikkatlice bakalım bir dakika. Çarpık Boralo belki de gitmiştir dostlarım. Belki de ben çok stres yapıyorumdur. Belki de direktman kaçıp mağarasına gitmiştir. O da bir ihtimal. Belki de şu an köy çoktan boşaltmıştır yani. Bu nereye gidiyor? Bir dakika. Komut bloğuna girdi, ne yapacak? Tamam, o herhalde dostlarım bir komut yazacak. Çarpık Boralo'yu bulma komutu gibi bir şey yazacak. Ben dostlarım etrafa bakacağım. Tamam, ne komut yazacaksa yazsın abi. Direktman ben de etrafa bak. Orada. Bobby orada. Bobby orada. Buraya bak, orada dostlarım, orada gördüm. Gördüm. Bir dakika konuşalım. Çarpık Boralo dur. Bir sakin ol bek. Yok oldu, tamam, hala köyde dostlarım. Look around carefully. Bobby etrafa dikkatlice bak. Bobby etrafa çok dikkatlice bakman lazım dostlarım. Her nereden spawn olabilir. Bir mob picker alacağım elime ama şey olacağını zannetmiyorum. Mob picker alabileceğimi düşünmüyorum. Çarpık Boralo'yu umarım alabilirim ama. Katerina ne oldu?
Aşağıdaydı. Az önce aşağıdaydı.
Burada, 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 şu an burada, şu an burada.
Sonra birden yok oldu.
Şu an burada, çarpık Boralo şu an burada, burada bir yerde. Katerina burada bir yerde. Tamam, bekliyoruz burada bak. Katerina çok dikkatli duruyorsun, tamam mı? Eğer bir yerden çarpık Boralo'nun geldiğini görürsen ne yapıyorsun biliyor musun? Direktman oyundan geldi.
Bekle.
Tamam bekleyeceğim, dur bekle. Bekle sen bekle. Bak. Sana yalvarıyorum çarpık Boralo. Buradan git bak, sana zarar vermeyeceğiz, tamam mı? Tek istediğim şey senden buradan gitmen. Nereye git istiyorsan Fizan'a git, istiyorsan mağarada geri dön. Ama bizi rahat bırak, tamam mı? Bizi zarar vermeye çalışma, bir de sana zarar vermeyelim. Nasıl bir anlaşma? Bence gayet güzel bir anlaşma. Lütfen.
Hayır Bora.
Ben senin ruhunum. Senle yaşamak istiyorum. Beni bulurlarsa oyundan silerler.
Tamam bir dakika bekle, dur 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 bekle, tamam bekle, dur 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 bekle bekle, gelme bana doğru gelme. Bak eğer peşindekiler RTF ise, gardiyanlarsa onlarla konuşacağım. Tamam mı? Onlarla konuşmaya çalışacağım ve seni rahat bırakacaklar. Sadece tek istediğim şey buradan gitmen. Her şeyi halledeceğim bak. Eğer peşinde RTF varsa onlarla konuşurum ve senin peşini bırakırlar. Rahat edersin. Nasıl fikir? Artık buna okey de.
Hayır Bora. Ben seni istiyorum. Senle yaşayacağım. Artık bunu kabullen.
Yapma yapma işte, dur yapma, bekle, gelme dur. Bobby! Reset Sword! Buraya gel! Mob Picker aldım! Mob Picker aldım! Lan Bobby'de resetleme kılıcının ne işi var? Resetleme kılıcını çarpıp vurmaya vurdu ve onu saydam olmaktan çıkardı. Catalina resetleme kılıcı geri döndü. Resetleme kılıcı. Nasıl lan? Bobby bunu nasıl geri getirdi? Oha!